Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gold Lane Melissa oynayacağım. Tüyo'ya girdik bu arada. Dip ve Cedric'le beraber. Karşımızda Leslie olacak. W'mu tutturabilirsem büyük ihtimal flash'ını alabilirim. Şöyle gitsem Kaja geldi. Ufaktan hasarımızı verelim. Oradadır büyük ihtimal hala. Ya da mid'e gitmiş de olabilir. Aynen burada. Şimdi tırpanın küçüğünü çıkacağım önce. Güzel hasar. Minyon da kaçırdı. Güzel. Fen yok şu an burada. Aslında ben bunu agresif yapabilirim ama Kaja'nın görüşünü alamadım. Orada mı Kaja? Tam Kaja da orada. Güzel. Şimdi bekleyeceğim. Güzel flash'ını aldım. Şöyle infosunu verelim. Feni gelebilir. Ama ultim var. Ölmeyebilirim. Ama yine de garanti olsun. Çıkayım ben şuradan. Bu el aslında büyü direnci ayakkabısı da olabilirdi ama karşımda A D bir şampiyon olduğu için ve karşıda Fen olduğu için, yani iki aldı ultiyle tek atabilen bir kahraman olduğu için fiziksel savunma botu çıkmam daha mantıklı olacak gibi. Şurada mı? Burada değil. Bir iki tane vursam şuraya. Görüş yok şu an. Bizimki gelirse kesebiliriz. Flash de yok zaten. Çok güzel.
Fail geldi. Farm güzel şu an. Bunun flash dönmüştür büyük ihtimal. Şöyle bakalım. Vuralım biraz. Güzel hasar. Dive'layabiliriz onu. Şuraya hemen itip de. Gayet güzel vurdum bu arada. Kestik bunu da, çok güzel. Fanny'yi bozdum. Çok güzel. Gayet iyi oynadık orayı. Şimdi bir tane altın asa alacağım. Üçlü kombinasyon build yapacağım bu arada. Kanka sen üst tutsan daha iyi mi? Ben burayı halledebilirim. Bana gelmene gerek yok aslında ama. Evet, flash'ını da aldık güzel bir şekilde. Leslie flash. Şöyle infosunu verelim. Bizimkiler girse tekrar düşürebiliriz Leslie'yi. Şurayı almak istiyorum ama bana geliyorlar galiba. Şuradan fail gelebilir büyük, büyük ihtimal. Şöyle bir bakacağım. Aynen. Ölmüş olabilirim orada, aynen. Kaja, flash ulti, Vale ulti. Infomuzu verelim. Bizimkiler onları dive atabilir. Büyük ihtimal Kaja öldü. Güzel. Mid'e gidip mid'e açabilirim. Hemen şurayı seriden. Şurayı alırsak çok güzel olabilir. Fanny'nin blue'su yok. Güzel bir şekilde aldık mid'e. Akdeniz'de alalım buradan.
Şunu biraz dürtebilirim şöyle. Flash olmadığını biliyorum çünkü. Burada item bitirmememize rağmen hasarımız gayet iyi şu an. Şuraya itip hemen alt koridora gitmek istiyorum. Büyük ihtimal geri çıktı veya yengeç alıyor. Geri çıkmış. Şunu alayım. Lane dondurmuş olurum hem. Asamız da bitti. Gayet iyi. Şunu alayım şuradan. Şurada mı? Şuraya iteceğim ya. Dondurmayı düşünüyordum ama buraya itip de bizimkiler turtle'a girerse oraya garantili alalım. Fanny Blues'unu almış mı almış. Şunun görüşünü alalım şuradan. Güzel. Şimdi güzel bir fight çıkarırsa bizimkiler. Şöyle gayet iyi hasar. Vale'nin W'sunu yedik. Melissa oynarken cidden Vale çok sıkıntı çıkarabilen bir kahraman. Çünkü Q'nuzu at attıktan sonra kaçma yeteneğiniz olmuyor başka. Rahatlıkla sizi kesebiliyor. Gayet iyi. Bizimki ölür mü orada? Bakayım itemlere bir. Ölmez. Ama nasıl bitti? Kestim onu. Evet, manası bitti. Kesti, güzel. Bu sefer öldü büyük ihtimal. Güzel. Bir tane duvar rüzgarı almak istiyorum şimdi. Ya duvar rüzgarı değil de ben bir tane Aten alayım. Büyücülere tek yemek için.
Flash yoksa keseriz onu büyük ihtimal. Şuraya iteyim hatta ben bir. Güzel. Bizimki çok önde durdu ama problem yok. Güzel oynadım ama orayı yetmedi hasarım. Onu kesti, güzel. Oraya güzel oynadım ama işte hasarım tam yetmedi. Kale W'nun dışına çıkmasaydı garanti ölmüştü de. Oradan belki Leslie'yi de kesebilirdim. Tabii bizimki Fanny'nin Blue'sunu çaldı. Fanny düştü şu an. Gayet iyi. Şuradan redemem kıtlasam ben. Şuraya alalım hemen seri bir şekilde. Şimdi fight diyebiliriz aslında ama Lord var. on ikide Lord almak daha mantıklı. Şimdi ne alabilirim karşıya? Doğru almasam aslında alabilir ama bir tane korkunç silah alsam bu el Atlantis alacağım abi. O da yeni buff yedi zaten. Da vazgeçtim, bir tane House Pençesi var şuradan bana. Bizimkiler fightlıyor, ben gideyim oraya. Lord alsa iyi olabilirdi ama. Şöyle çok güzel hasar. Leslie'nin gerçek hasar olduğu için Doğa Rüzgarı pek Leslie'ye işlemiyor. Buraya gelmeniz lazım ama. Gelmiyorsunuz mu? Ben geleyim o zaman.
Güzel. Şuraya hemen alabilirsek gayet iyi. Beni havada kesecek neredeyse. Bir beyaz atayım ben. Ya da beyaz atmam gerek yok aslında. Bizimki can basar bana. Can basarsa bana. Blues'una mı oynayalım? Tamam, saldır. Gelirse burayı ilhamla yok ederim bu arada ben. Gayet iyi. Manyak atmak için öldük orada ama problem yok. Tertemiz oyun. Hasarımıza bakalım ne vurmuşuz. yüzde otuz altı vurmuşuz. Gayet iyi hasar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.